We will be taking off soon. Be prepared.
Kekolar no need. Çöpler yakalayamıyor, ayıkmıyor baby. Geldim, kafaları gitti, anlamadı neydi. Ama buldum hastaları, çabalara değdi. Dünya bizi dinliyordu Türkçe bilseydi. Su gibi akıyor Porsche, Cadillac çekiyor Dorse. Sıradan Prada Dolce, Self made bu zaman zor şey. Her yaştan kişi açıp dinliyor. Volüm inmiyor, sesim inliyor. Bunu hissetmeyen kesin bilmiyor. Rap hep taş gibi, zaman silmiyor. Sırt hayvan gibi, elim gitmiyor. Mozart'ın bile böyle ritmi yok. Bana beat mi yok, sandın hit mi yok? Baba gitmiyor, trap bitmiyor. Sıfır sosyal medya, sıfır story. Garip anatomi tıpkı goril. Ölmedim baby, don't worry. No no. Hater hoş, hadi lan hurry. Kaçtan yürü lan. Geçen hayaletteyim ballin. Çıktım vurdum dunk'ı ballin. Ben Fero her zaman all in. Tabi açacak I'm calling. Bebeler sanar I'm falling. Hepsi de benzer boring. Hem sert hem funny loading. Kafa basmaz sal alem. Yaş yüz olur, iş bitmez. Fero bu tattan inmez. Yok inmez. Haterlar bilmez. Şimdi bilecek. Her kuşun eti yenmez. Her yaştan kişi açıp dinliyor. Volüm inmiyor, sesim inliyor. Bunu hissetmeyen kesin bilmiyor. Rap hep Taş gibi, zaman silmiyor. Sırt hayvan gibi, elim gitmiyor. Mozart'ın bile böyle ritmi yok. Bana beat mi yok, sandın hit mi yok? Baba gitmiyor, trap bitmiyor. Her yaştan kişi açıp dinliyor. Volüm inmiyor, sesim inliyor. Bunu hissetmeyen kesin bilmiyor. Rap hep taş gibi, zaman silmiyor. Sırt hayvan gibi, elim gitmiyor. Mozart'ın bile böyle ritmi yok. Bana beat mi yok, sandın hit mi yok? Baba gitmiyor, trap bitmiyor.
Artıklarımdan çıkmış biri. Geldiğim yer cehennemin dibi. Hatır artık yok, kes o dili. Sen anlamazsın sokakların dili. Artıklarımdan çıkmış biri. Geldiğim yer cehennemin dibi. Hatır artık yok, kes o dili. Sen anlamazsın sokakların dili.
Keskin balta bize tılsım. Senin korktuğun şey benim hırsım. Son şeyin vardı, o da kızlığın. Çok iğrenç benim kısmım bro. <laughs> Evet kızdım, kafa siktin, sesi kıstım.
Ama sorun yok, zaten acıkmıştım.
Çabuk saklan, silah patlar, sade yeğenim seni kaplar. Sokaktan ilhamı al, CD bas, parayı aktar.
İki karakteri var, maske yüzü saklar. Psikopatım diyorsun ama sade boş bu laflar.
Emmoğlu, el oğlu, ormanımda avlanma. Orada burada beni arama, Masaka şimdi tam arkanda. Gelen gidene aldanma, cehennem bura Almanya. Güneş altı değil Alanya, burası serin bandana.
Artıklarımdan çıkmış biri. Geldiğim yer cehennemin dibi. Hatır artık yok, kes o dili. Sen anlamazsın sokakların dili. Artıklarımdan çıkmış biri. Geldiğim yer cehennemin dibi. Hatır artık yok, kes o dili. Sen anlamazsın sokakların dili.
Ölüm belgeni çerçevele, verelim seni bir elden ele. Gusül al, çek besmele, adam mı seni kertenkele? Sen kör bıçak ben testere, köpeği bıraktım kekeleme. Savurur seni yerden yere, açtın sokak verdim eme. Biliyorum çok endişeli, yürüyordun ama battı gemi. Adamların gitti sattı seni, beni dinle lan aklı geri. Güneş kızgın yaktı teni, hayatın gitti tatlı rengi. Tacım kısa gitti sana ağırdı geri kanlı geldi. Kariyerin can mı verdi, gülüm bana pahalı geldi. Ünün bana bağlı değil mi? Hava bozdu yağdı mermi. Ha? Yağdı mermi. Kanka, üstüne yağdı mermi.
Artıklarımdan çıkmış biri. Geldiğim yer cehennemin dibi. Hatır artık yok, kes o dili. Sen anlamazsın sokakların dili. Artıklarımdan çıkmış biri. Geldiğim yer cehennemin dibi.
Hatır artık yok, kes o dili. Sen anlamazsın sokakların dili. Artıklarımdan çıkmış biri. Geldiğim yer cehennemin dibi. Hatır artık yok, kes o dili. Sen anlamazsın sokakların dili.
Bugün sana geldiğim anlardan biri ama mecburum bir sen anlarsan beni. Yakarım kendimi ağlarsan geri dön diyemem, bırakamam asla. Zaten inandım o vallahi sensin, bırakmam dünya üstüme gelse de, koca dünya tersine dönse de, hatta bütün hislerim ölse bırakmam.
Bık sinirimden, inatçılığımdan, serseriyim ben, silahla vurulmam. Vur lan beni vur, gocunmam, gözün kitap gibi bak başucumdan. Keyif alamadım uykularımdan, sağ tarafım eksik uyanınca. Eksik bile eksik be anla, seni gördüm ya kaldım o anda. Nefes alıyorum bir yıldır ah, nefes alıyorum bir yıldır. Bir ömür verilir bu çocuk tanınır, seni kendimden bile kıskanırım ben. Nefes alıyorum bir yıldır sene, nefes alıyorum bir yıldır. Zehrin içilir çekilir dırdır, sende nefes alıyorum tam bir yıldır. Anladığım tek dil tabanca, bugünün de dünden farkı yok anca. Bir aklımı toplayayım yaşayayım rahatça ve kokun ilaçça, ben amansız hastayım. 27'den 8'ine basmayayım, atlamıyorsam neden terastayım? Annem bir sen bir dostum hayattayım, ne oldu bize biz olduk da rahat mıyız? Seninle mutsuz olmak da varmış, sanki güzelliği topraktan almış. Aşk diye bir duygu harbiden varmış bir varmış ve yok olamaz asla bir hasta. Ne koridorlarında voltayım, senin için attığım her adım hatta. Ne istiyorsan senin olur, çünkü ben her zaman buradayım. Atla seni gezdiririm gönlümün duraklarında bembeyaz bir atla. Kalp bahçem senin, odalar senin ve istersen patla. Neden herkes benden bir şeyler bekliyor, hem de yorulduğum dakika. Yorulduğum anda benimle kal hatta ol hep yanımda. Nefes alıyorum bir yıldır ah, nefes alıyorum bir yıldır. Bir ömür verilir bu çocuk tanınır, seni kendimden bile kıskanırım ben. Nefes alıyorum bir yıldır sene, nefes alıyorum bir yıldır. Zehrin içilir çekilir dırdır, senle nefes alıyorum tam bir yıldır. Nefes alıyorum bir yıldır ah, nefes alıyorum bir yıldır. Bir ömür verilir bu çocuk tanınır, seni kendimden bile kıskanırım ben. Nefes alıyorum bir yıldır sene, nefes alıyorum bir yıldır. Zehrin içilir çekilir dırdır, senle nefes alıyorum tam bir yıldır.
Sevdiğin seslere kulak ver. Çalma listelerini indirip gittiğin her yerde çevrim dışı dinleyebilir veya o an dinlediğin şarkıyı istediğin kadar tekrar çalabilirsin. Spotify Premium'da sesli reklamlar olmadan müzik dinlemenin tadına var. Bilgi edinmek için reklama dokun.
Yaşıyoruz ella, ella, şadi ciao bella. Tehdit mi edelim lan illa? Seni gidi seni seni manitana kızıp bize oluyor alemdar.
Tamam kardeş kızma, sensin okey. Bir an biter hayallerin paket. Zaman zaman gelir üstüme dert. Çektim tetiği, bir el ettim ateş.
Değdi artık bizde güç. Yarım açık cam selam 19 gen 3.
Benim olan ben de vermedim ödünç. Ayık ol da yapmayasın lisanı sürç.
Alo, neredesin bu oğlum? 3'ten beri arıyoruz, hiçbir yerde yoksun.
Kuzen duymamışım, ne oldu? 2 saate oradayım, cihazları doldur.
Bu kez olmadı yara, bertaraf. Çile gam keder hepsi bir ara. Hey canan bertaraf. Giden de geri gelmedi hala. Olmadı yara, bertaraf. Çile gam keder hepsi bir ara. Hey canan bertaraf. Giden de geri gelmedi hala.
Yürüdüm mahallede İstanbul neki. Karakol adliye ömrümüzü yedi. Müziği kolpa boş konuşanları bir gece düşürüp hepsini yedik.
İstanbul okyanus attım bir olta. Finali belli avluda volta. Sizden birisi kalana kadar rush kurtaramaz sizi illegal kontak.
Hiç fark etmez size dönse de devran, Allah Allah. Yansa da dünya düşse de kullar. Bu başı önümüze eğdirme ya Rab. Hiç fark etmez size dönse de devran, hiç fark etmez. Yansa da mahalle düşse de kullar.
Oo. Bir sonraki video tüm hali sesli olacak arkadaşlar.
Marked a vehicle. Marked a vehicle. Help!